Merhaba, bu videoda Moodle ders yönetimi konusu anlatılacaktır. Moodle'a giriş yaptığımız zaman karşımıza ilk olarak kontrol panelimiz çıkıyordu. Bu panelin sol tarafındaki menüden herhangi bir dersimizi seçebiliriz. Dersimizi seçtikten sonra dersimize ait haftalık planlar karşımıza çıkacaktır. Bu sayfada hangi haftaya içerik yüklemek istersek ilgili haftayı düzenlememiz gerekir. Ders düzenlemesini açmak için ders isminin sağ tarafında bulunan ayarlar düğmesinden ders düzenlemeyi aç dememiz gerekiyor. Ders düzenlemeyi açtıktan sonra artık dersimizin herhangi bir haftasına kaynak veya etkinlik ekleyebiliriz. Kaynak veya etkinlik eklemenin en kolay yolu bilgisayarımızda bulunan herhangi bir dosyayı ilgili haftaya sürükleyip bırakmak olacaktır. Dosyamızı 8. 9. veya diğer haftalara sürükleyip bırakabiliriz. Ders notumuz PDF olabilir. Bu ders notunu hangi haftanın üzerine bırakırsak ders notu ilgili haftaya eklenmiş olacaktır. Ders için bir not eklemenin, bir kaynak eklemenin en kolay yolu budur. Bunun dışında derslere içerik yükleyebiliriz. İçerik yüklemek için veya bir etkinlik eklemek için herhangi bir haftanın sağ alt köşesinde bulunan yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle linkini kullanmamız yeterli olacaktır. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle tuşuna tıkladığımız zaman karşımıza etkinlikler ve devamında ise kaynaklar alanı gelecektir. Burada farklı opsiyonlar yer almaktadır. Kaynak olanı seçip ekle diyoruz. Ekle tuşuna bastığımız zaman karşımıza kaynak ile ilgili bilgilere gireceğimiz bir ekran çıktı. Öncelikle bu kaynağa bir isim verelim. Eğer istersek açıklama yazabiliriz. Ve ardından dosyaları bırakabileceğimiz bir alan. Yine burada bilgisayarımızdaki herhangi bir dosyayı sürükleyerek buraya bırakabiliriz. Şu anda ders notumuz yüklenmiş durumda. Veya yukarıda bulunan tuşlardan ekle butonuna basarak açılan menüden dosya yükle diyebiliriz. Dosya yükle dediğimiz zaman artık bilgisayarımızda bulunan içeriğe göz atabiliriz. Dosya seç tuşuna tıklıyoruz. Masa üstünden bir doküman seçiyorum.
Doküman buraya geldi. İstersek bir isim verebiliriz veya dosyayı yükle diyerek dosyamızı sisteme yükleyebiliriz. Artık 8. hafta ders notu isimli kaynağın içerisinde bir PDF, bir de metin dosyası olmak üzere iki farklı kaynak yer almaktadır. Eğer dosya yükleme işimiz bittiyse ekranın altında bulunan kaydet ve derse dön tuşuna tıklamamız yeterlidir. Derse yeni bir kaynak eklemeyeceksek yine sağ üst köşede bulunan ayarlar düğmesinden düzenlemeyi kapat diyerek düzenleme işlemini sonlandırabiliriz. Şu anda 8. haftada bir Moodle kılavuzu adı altında ders notumuz ve altında 8. hafta ders notu isimli bir not yer almaktadır.